Arkadaşlar biliyorsunuz GO20 token deli gibi ön satışa tam gaz devam ediyor. Biliyorsunuz aynı zamanda GO20 token çok fazla anlaşmalar yaparak kripto para piyasasına gerçekten büyük bir giriş yapmak için son derece özenle çalışıyor. Sevgili dostlarım, GO20 token sürprizlere açık olun. Eğer cüzdanınızda, yani MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınızda GO20 token varsa her an milyarder, bakın zengin demiyorum, para kazanmak demiyorum, milyarder olmaya hazır olun. Çünkü GO20 token gerçekten hem kendi DefiSwap üzerinden hem borsalarda listeleme yaparak biliyorsunuz gerçekten güzel bir yükseliş yaparak kripto para piyasasında büyük bir ses getirecek projelere imza atmaya başladı. Sevgili dostlarım, GO20 tokenin ön satışa nasıl katılırım diye soracak olursanız şu anda bu videonun açıklamalar kısmında bir tane link var. O linke tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Sağ üst taraftan cüzdanınızı bağlayabilirsiniz. İki adet alım şekli var. Birincisi buradan. Örnek veriyorum, 10 BNB'lik mi almak istiyorsunuz? Buy Go20 token butonuna bastıktan sonra kolay bir şekilde cüzdanınıza geliyor. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem ise aşağı iniyorsunuz. Direkt satın alma adresi var. Buradan bunu kopyalıyorsunuz. MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınıza geliyorsunuz. Gönder var, göndere basıyorsunuz. Buradan adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Ne kadar? 20 BNB'lik mi almak istiyorsunuz? Şu anda param yetersiz. Sonraki butonuna basarak kolay bir şekilde tokenlerinizi cüzdanınıza gönderebilirsiniz. Daha aşağıya indiğiniz zaman buradan da MetaMask cüzdanınıza veya Trust Wallet cüzdanınıza GO20 tokeni ekleyebilirsiniz. Ben eklediğim için ve 50.000 adet aldığım için şu anda tekrar eklemiyorum. Arkadaşlar GO20 tokenin şuradaki bakın Home, SwapDex, özellikle SwapDex kısmını mutlaka inceleyin. Twitter, Telegram ve Live Support menülerini de incelerseniz gerçekten GO20 token ile ilgili çok güzel haberler ve GO20 token ile ilgili bilgileri buradan ulaşabilirsiniz. 1 BNB ile 17.232 GO20 token alınıyormuş. 1 GO20 0.015 cent listeleme fiyatı 0.15 cent. Aynı zamanda kendi swap üzerinden de listeleme yapılacağı için bu fiyat 0.45-0.65 centlere kadar veya 0.75 centlere kadar yükseliş gösterebilir. Benden söylemesi, aynı zamanda aşağı iniyorsunuz. Cüzdanınızı bağladıktan sonra burada sizlere bir referans kodlu link veriyor. Bunu buradan kopyalayıp eğer arkadaşlarınız buradaki link üzerinden alım yaparsa bakın burada gösteriyor, %9'unu size veriyor. Yani bir arkadaşınız 1000 dolarlık mı aldı? Bunun 90 dolarını sana veriyor. 10.000 dolarlık mı aldı? 900 dolarını sana veriyor. Bu parayı ne arkadaşınızdan kesiyor ne senden kesiyor. Sistemin kendisi otomatik veriyor. Burada da QR kodu var. Toplamda hard cap 66 milyon adet, şu anda %13,5'u satılmış. Toplam arzı sınırlı sayıda olmak üzere 500 milyon adet. Arkadaşlar, GO20 tokenin ön satışı bittikten sonra kripto para piyasasında büyük bir borsada ilk olarak büyük bir, hani hiç tahmin bile edemeyeceğiniz büyük bir borsada listeleme yapacak. Birkaç hafta içerisinde hangi borsada listeleneceğinin haberini sizlere söyleyeceğim. Gerçekten büyük şaşıracaksınız, dev şaşıracaksınız. Bu yüzden GO20 tokenin ön satışını kaçırmayın. Beklemede kalın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. GO20 tokenle ilgili bomba gibi haberler gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.